Kako isen kardeş dilini belle, çok kolay söylenir ağızla dille. Tokatın yerine şamarla sille, kışın bir kısmı da çille hemşerim. Sep cumartesi, hemis perşembedir. Mercefe kar küreği, part işkembedir. Dahil para konulan çekmecedir. Bizim Ergani'de güzel hemşerim. Salyalara şorik, sümüge hırnik, kedilere pişik, oğlağa kıdik. Birine kızınca diyeceksin kottik, bizim Ergani'de güzel hemşerim. Köyenek bastondur, gerçekler esah. Bıldır geçen sene, deminse bayak. Gitsin diyorsan diyeceksin yallah, bizim Ergani'de güzel hemşerim. Kerinti tırpandır, çuvalsa karal. Perim hiç değilse götürmek apar. Mıkkım her zamandır, çeşme de puhar. Kako lisanında güzel hemşerim. Havuca purçikli, çöplüğe zibil. Ağacın gencine, fidana şitil. Bakracın kovanın yerine stil derler Ergani'de güzel hemşerim. Ağır yük taşıyan direğe hezan, mahsulü biçilmiş tarlaya kozan, yaylaya Kürtçe olarak da zozan denir Ergani'de güzel hemşerim. Tipi püktür, taştan havansa dibek, kopmuş sert toprak parçasına kersek, banyo yapma, yüzme, yıkanmak, çimmek, Kako lisanında güzel hemşerim. Kako lisanında kötek dayaktır. Boyuna takılan kaşkol dolaktır. Pine yamadır, çoluda solaktır. Bizim Ergani'de güzel hemşerim.